Herkese merhabalar dostlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka halka arz videosuyla daha karşınızda olacağım. Bugün inceleyeceğimiz şirketin adı İzdemir Enerji olacak. Bakalım İzdemir Enerji'nin halka arzı nasıl? Detayları geçmeden önce de sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bunlar kanalın etkileşimini artırmak açısından oldukça önemli detaylar. Yani bir kişinin bile etkileşime katkısı oldukça fazla. O yüzden iki saniyenizi ayırıp videoları beğeni bırakıp kanala abone olmayı unutmayalım. Bunlar gerçekten de çok çok önemli. Bize ekstradan destek sağlamak içinse bizlere bu desteği katıl butonuyla sağlayabilirsiniz. E, katıl butonuna özel de bir Telegram grubumuz bulunuyor, bilginiz olsun. Şimdi gelelim İzdemir Enerji'nin halka arz detaylarına. Öncelikle işlem kodumuz İ Z E N R, e, satış fiyatımız on dokuz lira, talep toplama tarihleri de sekiz Ağustos'ta başlıyor, on Ağustos'ta sona eriyor. Yani bugün itibariyle başlayacak, Perşembe günü bitecek, bilginiz olsun. Halka arz sonrasında piyasa değerimiz on nokta dokuz yüz yirmi beş milyar T L, F K'mız sekiz nokta seksen dört olacak, P D D D'miz iki nokta doksan dört olacak. Ee, İzdemir Enerji'nin faaliyet alanı zaten elektrik enerjisi üretimi, bu çok e, bariz bir şekilde. Şimdi aracı kurumumuz Garanti Yatırım, fiili dolaşım oranımız yüzde yirmi dört civarında olacak. Katılım endeksine de uygun değil. Katılım hassasiyeti olan e, hissedarlar içinse bu şirketin uygun olmadığını görebiliyoruz. Halka arz büyüklüğüne baktığımız zamansa bakın burada iki nokta altmış iki milyar T L civarında olduğunu görüyoruz. Birazdan bunu kullanacağız ve net gelirimiz de burada bir nokta otuz dokuz milyar T L, yani halka arz büyüklüğünün neredeyse yarısı. Bunun da sebebi e, ortak satışının sermaye artırımına hemen hemen yakın olması. Şimdi satılacak lot sayısına baktığımız zaman yüz on beş milyon e, civarında olduğunu görüyoruz. Ek satış dahil yüz otuz sekiz milyon civarında olacak. Bunun da bakın sermaye artırımı e, olan kısmı yetmiş beş milyon T L, ortak satışı olan kısmı altmış üç milyon T L olarak gözüküyor. E, halka arz gelirinin kullanım alanı da bakın yüzde yetmiş beş ve sekseni G E S kurulumu üzerine olacakmış. Bence bu oldukça güzel. E, halka arzdaki gelirlerin böyle yatırıma gitmesi oldukça e, yani uzun vadeli yatırımcıların özellikle hoşuna gider. İşletme sermayesine de gidecekmiş yüzde yirmi yirmi beş civarında. Taahhütlere baktığımız zamansa şirketin bir yıl boyunca sermaye artırımı yapmayacağını görüyoruz. Şirket ortakları bir yıl süreyle pay satışı da gerçekleştirmeyecekmiş.
E, dağıtım yöntemine baktığımız zaman da bakın dağıtım yöntemimizde yüzde altmış yurt içi bireysel yatırımcı, yüzde kırk da yurt içi kurumsal yatırımcı. Yani bizi ilgilendir-, bizi ilgilendiren kısım burada yüzde altmış, e, yurt içi bireysel yatırımcı olan kısım. Peki ne kadarlık bir, e, lot talebi girmemiz lazım? Hemen buna da şöyle bir hesabını yapalım. Şimdi hesap makinesini açıyoruz ve burada bakın ben genelde son halka arzı baz alıyorum. Daha mantıklı geliyor bana. E, son halka arzımız Asça Gayrimenkul'dü. Hemen Asça Gayrimenkul'ün katılımcı sayısına bakalım. E, buraya baktığımız zaman da bakın bir nokta otuz iki milyon, e, yatırımcının başvuru yaptığını görüyoruz. Şimdi hemen hesap makinemizi tekrardan açalım. Halka arz büyüklüğümüz ne kadardı? iki nokta altmış iki milyar T L. iki altı yüz yirmi dört iki yüz seksen sıfır sıfır sıfır. Şimdi bu toplam halka arz büyüklüğü, bizi ilgilendiren kısım neydi? yüzde altmışlık kısmıydı. Hemen gelelim çarpı yüzde altmış diyelim, yani sıfır nokta altı diyeceğiz. Ee, bizi ilgilendiren halka arz büyüklüğü burada yaklaşık bir buçuk milyar T L civarında. Bunu da gelip halka arzdaki katılımcı sayısına böldüğümüz zaman bir üç yüz yirmi sıfır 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 yaptığımız zaman bakın bizim burada, e, girmemiz gereken tutar bin yüz doksan iki lira civarında. Bunu da on dokuza böldüğümüz zaman lot olarak gireceğiz çünkü. Bakın burada altmış iki lot civarında, e, bir, e, dağıtım olacağını görebiliyoruz. Yani kabataslak burada altmış beş lot civarında bir, e, emir girsek yeter, yeter diye düşünüyorum. Yani altmış beş lotta hemen hemen bin iki yüz lira civarına denk geliyor. Evet, şimdi buna da baktık. Peki bu halka arza hangi aracı kurumlardan katılabilirsiniz? Hemen onun da, e, detaylarına bakalım. Şimdi konsorsiyum liderimiz Garanti Yatırım. Zaten buradan her türlü katılabiliyorsunuz. Konsorsiyum üyelerine baktığımız zamansa bakın A bir Kapital, Acar Menkul, Alatçı Yatırım, Ak Yatırım, A L B Yatırım, Anlus Yatırım, Ata Yatırım, Bizim Menkul Değerler, Burgan Yatırım, Deniz Yatırım, Dinamik Yatırım, Gedik Yatırım, Global Menkul Değerler, Halk Yatırım, İ N G Yatırım, Invest Az Yatırım, Info Yatırım, İntegral Yatırım, İş Yatırım, Marbaş Menkul, Meksa Yatırım, Osmanlı Yatırım, Oyak Yatırım, Phillip Capital, Q N B Finans Yatırım, Sanko Yatırım, Şeker Yatırım, Tacirler Yatırım, Tera Yatırım, Trive Yatırım, Türk İş Yatırım, Vakıf Yatırım, Yapı Kredi Yatırım, Yatırım Finansman ve son olarak da Ziraat Yatırım'dan bu halka arza katılabiliyorsunuz. Evet dostlar, halka arzın genel olarak detayları bu şekilde. Biraz da gelelim şöyle e, temel olarak verilere bakalım istiyorum. Şimdi dönem varlıklarımıza baktığımız zaman öncelikle burada bakın iki yüz yetmiş milyondan üç yüz kırk dokuz milyona, yani yüzde yirmi dokuzluk bir artış gerçekleşmiş. Ee, daha sonrasında buradan da sekiz yüz seksen sekiz milyona çıktığını görüyoruz. Burada da bakın yüzde yüz elli dörtlük bir dönem varlık artışı gerçekleşmiş. iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde de bakın dokuz yüz on bir milyona gelmiş durumda. Şimdi duran varlıklar kısmına baktığımız zamansa bakın bir nokta yetmiş bir milyardan bir nokta altmış altı milyara, daha sonra da iki nokta on bir milyara geldiğini görüyoruz. Son olarak da iki nokta on yedi milyara gelmiş durumda. Yani duran varlık biraz stabilize hareket etmiş diye yorumlayabiliriz. Kısa vadeli yükümlülüklere baktığımız zamansa dokuz yüz kırk dokuzdan bir nokta otuz beş milyara, daha sonra sekiz yüz elli dokuz milyona düştüğünü görüyoruz. Önce bir artmış yüzde kırk iki, daha sonra yüzde otuz altı düşmüş ve son olarak da bakın yine ilk çeyrekte düştüğünü görüyoruz. Kısa vadeli yükümlülüğün yedi yüz otuz sekiz milyona gelmiş durumda. Dönem varlıklarımız ne kadardı? dokuz yüz on bir milyon, yani burada bir sıkıntı olmadığını söyleyebiliriz. Uzun vadeli yükümlülüklere baktığımız zamansa bakın yirmi üç milyon, yani son, e, ilk çeyrekteki rakamı yirmi üç milyon. iki bin yirmide bakın bu rakam dört yüz yirmi bir milyonmuş. Yani, e, buraya göre uzun vadeli yükümlülüklerini çok fazla azalttığını görebiliyoruz. Bu da oldukça güzel. Aşağı doğru inelim. Öz kaynaklara bakalım. Şimdi öz kaynaklara baktığımız zaman altı yüz on üç milyondan dört yüz dört milyona bir düşüş olmuş. yüzde otuz dört. Daha sonra bakın buradan yüzde dört yüz yirmi beş artarak iki nokta on iki milyara gelmiş durumda. Buradan da son, e, olarak da birinci çeyrekte iki nokta otuz iki milyara çıkmış öz kaynaklar. Aşağı doğru inelim. Şimdi hasılata baktığımız zaman sekiz yüz seksen dört milyondan bir nokta otuz altı milyara, e, daha sonra altı nokta yetmiş beş milyara çıktığını görüyoruz. E, bakın iki bin yirmi ikideki artış yüzde üç yüz doksan dört, yani enflasyonu yenmiş diye yorumlayabiliriz. Brüt karımız bakın, brüt kâra baktığımız zaman ise yüz yetmiş dört milyondan üç yüz yirmi bire, buradan da iki nokta otuz altı milyara çıktığını da görebiliyoruz. Buradaki artış da yine oldukça güzel. Esas faaliyet karına baktığımız zamansa bakın burada esas faaliyetlerinden diğer gi-, giderler isimli kısımda çok ciddi bir zarar yazmış şirket. Ee, buraya baktığımız zaman normalde bakın eksi sekiz, eksi dört ama iki bin yirmi ikide eksi beş yüz yirmi bir. Bakın burada çok ciddi bir zarar yazdığını görebiliyoruz. Esas faaliyet karındaki artışımız da o yüzden brüt kâra göre biraz daha az. Yani, e, yüzde yüz yedi artmış mesela iki bin yirmiden yirmi bire. Bu güzel. iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikiye baktığımız zaman bakın yüzde dört yüz altmış iki. Yani biz ne isteriz? Alt kalemlere doğru gittikçe bu artışın ha-, hızlanmasını isteriz ama burada bakın yüzde altı yüz otuz beşten yüzde dört yüz altmış ikiye bir düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Ama hala çok iyi, yani yüzde dört yüz altmış ikilik bir artış hala güzel. Ee, burada, e, net kâra bakmak istiyorum bir de. Net kâra baktığımız zamansa bakın burada eksi yüz otuz milyon. Bakın bu çok önemli. iki bin yirmide eksi yüz otuz milyon, iki bin yirmi birde eksi üç yüz on dokuz milyona düşmüş. Ee, ve buradan da iki bin yirmi ikide bir nokta on üç milyar T L'ye çıktığını görüyoruz dönem karının. Bu oldukça önemli diye düşünüyorum. Şimdi bir de üç aylık kısımlara bakalım. Ee, üç aylıklara baktığımız zaman bakın hasılatımız sekiz yüz yirmi dörtten bir nokta yetmiş dokuz milyara çıkmış. Aslında çok da güzel bir artış, yüzde yüz on sekiz, ama maliyetler çok fazla arttığı için şirket buna yetişememiş. Yani bakın brüt karın hemen hemen aynı kaldığını görüyoruz. Esas faaliyet karında çok ufak bir düşüş mevcut. Finansman gideri öncesi faaliyet karı bakın burada da yine aynı kaldığını, e, ve son olarak da bakın burada, e, şöyle bakacak olursak, e, finansman giderlerinde çok ciddi bir azalma var aslında. E, onu o anlamda güzel, bakın finansman giderleri, e, geçen sene ilk çeyrekte eksi yüz elli ikiymiş. Bu sene bakın on dokuz milyona inmiş. E, bu anlamda güzel. Bakın bunun sayesinde de, e, şirket dönem karı anlamında elli dokuz nokta sekiz milyondan yüz altmış nokta sekiz milyona da, e, yükseltmiş dönem karını. Ama bizim istediğimiz tabii ki de, e, faaliyet karı anlamında şirket kendini büyütsün. Yani bu olduğu zaman da, e, şirketin esas işlerinden elde ettiği kar arttığı için, e, ilerleyen zamanlarda net karın artışı da ona göre daha sağlıklı oluyor. Yani muhtemelen bir çeyrek sonra bu finansman giderlerindeki azalış, e, çok fazla etki etmeyeceği için çeyreksel bazda böyle bir yükseliş de gelmeyebilir. E, bilginiz olsun. Şimdi gelelim sektörel bazlı kıyaslama kısmına. Hemen şöyle FinTables'tan açalım öncelikle tabii ki. FinTables'tan şöyle bir gire-, girişimizi yapalım. Burada bir herhangi bir enerji şirketini açmak istiyorum. Yani mesela, e, Naten'i yazalım buraya. Sektörel bazlı bir değerlendirme yapacağız. Şimdi enerji üretim ve dağıtım sektörüne göre bir, e, İzenerji'yi değerlendirmek istiyorum. Öncelikle F K ortalamasına baktığımız zaman bakın F K ortalaması aritmetik anlamda yirmi dört nokta on beş, ağırlıklı ortalama olarak sekiz nokta sıfır altı. Ben burada aritmetik ortalamaya bakmayı tercih ediyorum. E, çünkü yani piyasa değeri yüksek diye ortalama etki etmesinin çok mantıklı olmadığını düşünen taraftayım. Şimdi burada İz Enerji'ye baktığımız zaman bakın F K'sı sekiz nokta seksen dört olacakmış. Ee, ortalamamız yirmi dört nokta on beş. Yani sekiz nokta seksen dört ile de yani yine sektörün çoğu şirketinden göre ucuz kalacağını da söylemem gerekiyor. Peki P D D D'miz kaç olacakmış? iki nokta doksan dört. Buraya göre baktığımız zaman da bakın aritmetik ortalama beş nokta on dokuz. Buraya göre de yine ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Yine ucuz kalmış, e, İzdemir Enerji. Bir de F D bölü FAVÖK kısmı var. Hemen bunu da kendimiz hesaplayacağız. Çünkü şirket bunu, e, vermemiş, e, izahnamede. Hemen izahnameye göre şöyle bir hesabını yapalım. Öncelikle tabii ki yıllıklandırılmış FAVÖK bulmamız gerekiyor. Bunun içinde, e, burada bakın net borçluluk durumu bize lazım. FAVÖK kısmı bize lazım. Pardon, esas faaliyet karı kısmı bize lazım. Bakın o da yine bu, burada bulunuyor. Esas faaliyet karı kısmı. Bir de tabii ki de amortisman ve itfa gideriyle ilgili düzeltmeler kısmı bize lazım. Hemen hesap makinemizi açalım. Şimdi öncelikle esas faaliyet karı anlamında şöyle çeyreklik bazı durumuna bakalım. Yani bakın iki yüz milyon esas faaliyet karımız varmış. iki yüz nokta on sekiz eksi diyelim. Burada amortisman ve itfa giderlerini çıkaralım. Ne kadarmış bakın bu ilk çeyrekte iki bin yirmi üçte on sekiz nokta altmış bir milyon civarında, eksi on sekiz nokta altmış bir diyelim. Bakın FAVÖK'ümüz yüz seksen bir nokta elli yedi. Bundan eksi parantez içinde şöyle parantezimizi açalım. Bizim esas faaliyet karımız ne kadarmış? Bakın iki yüz otuz nokta elli sekiz milyon T L civarında. Hemen iki yüz elli sekiz, iki yüz elli sekiz nokta, pardon iki yüz otuz nokta elli sekiz olacaktı. Hemen onu düzeltelim. iki yüz otuz virgül elli sekiz. Buna da amortismanı eklediğimiz zaman, yani aslında, e, eksi dediğimiz parantezin dışındaki eksi, onu da belirteceğim. Şimdi, e, artı da bunu ekleyeceğiz. Yani iki bin yirmi ikide ne kadarmış? on yedi nokta yetmiş dört milyon. Şimdi on yedi nokta yetmiş dörde buna eklediğimiz zaman bakın FAVÖK anlamında aslında şirket geçen sene göre otuz bir milyon T L civarında bir zarar yazmış. Bu ne yazık ki hiç istemediğimiz bir durum. Yani geçen sene göre FAVÖK'ler hemen hemen stabil kalmış diye yorumlamak çok yanlış olmaz. Bir miktar düşüş var. Bu yani normalde biz enflasyon üstü büyümesini bekleriz. Şimdi bir de yıllıklandırılmış esas faaliyet karı, ona da bakın iki bin yirmi ikinin sonundaki rakama bakacağız. O da ne kadarmış? bir nokta seksen dört milyar T L civarında. Artı diyelim.
bin sekiz yüz kırk altı virgül yetmiş beş eksi buradaki amortismanı çıkaracağız bu sefer. Bakın iki bin yirmi ikinin sonundaki amortisman ne kadarmış? yetmiş bir nokta on dört milyon T L civarında. yetmiş bir nokta on dördü çıkardığımız zaman bakın biz burada yıllıklandırılmış FAVÖK'ü bulmuş olduk. Peki bundan yani bir nokta yetmiş dört milyarlık FAVÖK, e, bunu, e, neye göre bölmemiz lazım? Firma değerini bulmamız lazım. Ona göre bunu bölmemiz lazım. Peki firma değerini nasıl buluyoruz? Hemen onu da şu şekilde buluyoruz. Bakın piyasa değerimiz on nokta doksan iki milyar T L idi. on bin dokuz yüz yirmi beşi şöyle bir yazalım. on bin dokuz yüz yirmi beş artı net borcumuzu burada ekleyeceğiz. Net borcumuz ne kadardı? Bakın yüz yirmi milyon T L civarında. yüz yirmi nokta otuz sekizi de buna ekleyelim. Bunu yaptığımız zaman bakın on bir milyar T L civarında bir, e, firma değerini bulmuş olduk. Bölü bin sekiz yüz on beş virgül kırk sekiz yaptığımız zaman da bakın bu şirketin firma değeri bölü FAVÖK çarpanının altı nokta sıfır sekiz olduğunu görebiliyoruz. Peki sektör ortalaması kaç? otuz dokuz. Yani şirketin F D FAVÖK'ü yine sektörüne göre oldukça ucuz kalmış. Yani şirket gerçekten de sektörüne göre oldukça ucuz arz oluyor diye ben bunu yorumluyorum. Ee, burada enflasyon üstü büyümediği için de açıkçası hedef fiyat vermek de çok mantıklı değil. Ama burada yani aritmetik ortalamaya, e, dahil edersek ona göre bir, e, şöyle bir potansiyel bulmaya çalışırsak da şimdi burada kaç tane şirket var? Hemen şöyle bir kabataslak sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz tane şirketimiz var. yirmi sekiz tane şirketimizle de şöyle bir hesap yapalım. Hemen altı nokta sıfır sekiz artı, bakın altı nokta sıfır sekiz artı yirmi sekiz çarpı otuz dokuz, evet yine yanlış oldu. otuz dokuz çarpı yirmi sekiz artı altı nokta sıfır sekiz. Bu işlemi yaptığımız zaman toplam F D F A'yı bulduk. Şimdi bölüm yirmi dokuz, çünkü İzdemir Enerji'yi de işin içine kattık. Bunu yaptığımız anda bakın ortalamamız otuz yedi nokta seksen altıya gelmiş oldu. Yani, e, şirket bakın bu ortalamayı yakalarsa halka arz sonrasında altı nokta sıfır sekizden o zaman yani altı kat civarında bir potansiyel ortaya çıkıyor. Çok absürt bir potansiyel. Belki buralara kadar da gidebilir bu arada. Çünkü enerji şirketlerin çok hızlı da gittiğini görebiliyoruz. Evet dostlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.